Vur şu Michel'i.
<laughs> Gel gel.
Hadi. Tamam. Şimdi. Ah. Nereye işte dönemiyorum.
Ay. Yastığından bebek yaparsan yamulursun işte böyle.
Michel biraz olsana.
Tamam gel gel. Gel. Ay. Acıyor mu?
Çok. Michel evet orası. Hmm. Bu yastığı kim koydu buraya? Kamran.
Oo, uyanıkken de sayıklamaya başladın.
Aa, tarih kitabı. E, yatağım?
Koruyucu meleğin var zannımca.
Mekteplinin haberi var mı?
Bugün söylemek için yanına gittim. Arkadaşlarıyla şakalaşıyordu. Gülüşüyorlardı. O yüzden hiç bozmak istemedim keyfini.
Bizim dertlerimizle yeterince boğduk zaten onu. Neriman şikayetçi olmayacağım demiş ama Besime Hatun yine de evham yapıyor. Sağı solu belli olmaz onun diyor. İşin aslı ben de biraz tedirginim.
Tedirgin olma baba. Neriman benden şikayetçi olmaz. Yani en azından zarar vermek istemediğimi bilir. Ya da şikayetçi olursa da olsun. Kimseye verilmeyecek hesabım yok benim.
Muhakkak öyledir evlat da. Bir sürü borca harca girdin. Şu adamlardan aldığımız parayı geri mi versek? İki üç günlük faiz neticede. Öderiz elbet.
O para konağın. Feride'nin güvencesi o baba.
Onca hengamenin içinde konuşamadık. Azelya Hanım nasıl? Bulunmuş mu hırsızlar?
Yüzlerini seçememiş ki.
Sen gece orada mı kaldın?
Çok korkmuştu. Benden rica etti, ben de kaldım. Siz ne zaman geldiniz?
Az evvel. Yemek getirdik. Açsanız.
Yok değilim.
Hasta ziyaretinin kısası makbuldür. Hadi Behice. Sağlıcakla kalın. Yarın yine uğrarım.
Kopar gider içimden aşk, tutamam ellerim ateş. Sabahımız yok sevdiğim, doğmaz artık bize güneş. Varsın bu da yarım kalsın, Sazım dertli, dertli çalsın. Sen içini ferah eyle, gözün arkada kalmasın. Sen içini ferah eyle, gözün arkada kalmasın. Akar gider sazım dertli, dertli çalsın. Sen içini ferah eyle, gözün arkada kalmasın. Varsın bu da yarım kalsın. Sazım dertli, dertli çalsın. Sen içini ferah eyle, gözün arkada kalmasın. Sen içini ferah eyle, gözün arkada kalmasın.
Patates.
Sındır kibarca. Biz seninle ne olursa olsun ayrılamayız Kamran. Ben sensiz yapamıyorum. Olmuyor.
Ben de sensiz yapamıyorum. Can şenliğim. Deli reçelim benim.
Günahınla, sevabınla, şefkatinle, şiddetinle, her şeyinle kabulümsün. Ben senden vazgeçmeyeceğim.
Ben de zaten hiç vazgeçmedim ki senden.
Kamran Bey. Kamran Bey. Kamran Bey. İstediğiniz gibi Neriman Hanım testleri yapıldı. Ağrım var diyor bugün. Ben bir şey vermedim kendisine.
Tamam, evvela ben bir bakayım. Ondan sonra verilmesi gerekenleri sana söylerim. Günaydın.
Bugün hava güzel değil mi? Öyle özledim ki güneş. Güneş olsun mu adı?
Neyin adı?
Çocuğumuzun. İçim bir tek onunla ısınıyor.
Güneş. Güneş. Güzel isim.
Acaba ona layıkıyla annelik yapabilecek miyim? Bu halimle bir çocuğa nasıl bakacağım ben? Kendime bile bakamazken.
Bu kalıcı değil Neriman. Düzgün tedaviyle geçecek.
Sana inanıyorum Kamran. İnanmak istiyorum. Kamran, ben olsam da olmasam da çocuğumuza sahip çık. Güneşim sana emanet. Ne olursun onun rızkını sağda solda heba etme.
Nereden çıkıyor bu laflar Neriman?
Büyük bir borcun altına girmişsin.
Seni alakadar etmez.
Yakında baba olacaksın. Kazancını dikkatli kullanman gerekiyor.
Sana hesap vermeyeceğim.
Feride için değil mi? Feride için konağı geri satın alacakmışsın.
Evet, Feride için. Ben sadece Feride için yaşıyorum, anlıyor musun?
Ben ne olacağım?
Sen yoksun Neriman. Sen yoksun. Hala bunu anlamıyor musun? Sadece Feride var. Ben bu hayatta ne yapıyorsam sadece Feride için yapıyorum. Sen hala göremiyor musun bunu? Sadece parmağımla değil, ruhumla da. Ben sadece onun nişanlısı Kamran olarak varım. Görmüyor musun? Bu ilaçları düzenli kullanmanız lazım. Sabah aç karnına bir kaşık, akşam aç karnına bir kaşık.
Sağ olun Hekim Bey.
Geçmiş olsun.
Tak tak.
Azelya Hanım.
Şu hanımı beyi kaldırsak artık aradan.
Nasıl istersen.
Sana fevkalade haberlerim var. Orta sayfaya bak. Neriman Hanım gibi hastaların tedavisinde yüzde yüz başarı elde etmiş Avrupalı bir hekim.
Ben bu makaleyi okuyayım o halde.
Yazışma adreslerini de aldım. Sormak istediklerim varsa mektup yazabilirsin.
Sağ ol. Ne ikram edeyim? Çay mı kahve mi?
Öyle çayla kahveyle geçiştiremezsin. Piknik isterim.
Piknik.
Evet.
O halde borcum olsun.
Olur.
Özledim. Ama nasıl özledim? Gözünün değdiği yeri, sesinin çınladığı bahçeyi, birlikte baktığımız gökyüzünü. Sana yakın olabilmek için ben her gece burada sana fısıldayacağım. Belki kalbin duyacak, belki hiç duymayacak. Ama ben hep burada olacağım.
Kalp dediğin bilir imkansızlık şiirini.
Bilir de ya gözlerim, en yaralı yerim benim. Gözlerim gözlerinsiz kalınca ben sabahı nasıl ederim? Kararmaz mı bütün dünya? Bir ömür. Ya nasıl öğreteyim sendeki imkansızlığımı ellerime?
Bir an bile kavuşmayan ellerimiz nasıl da yıkmakta bunca şeyi. Ne tuhaf. Oysa benim başım en çok senin göğsüne yakışırdı. Başım ki tam omzuna yatmalıktı. Ben artık bu yetim başla hiçbir hayale ağlayamam. Sonra boynum ki dalından düşen bir yaprak. Mevsimsiz sürgün yedim. Senden ayrı bir ömre doğarak. İnsan yalnız kalbiyle sevmez ki. Unutmaya ilk oradan başlasın. Unutmak kör kuyu. Unutmak dipsiz karanlık.
Ah, ah. Nereden başlamalı unutmaya seni bilmem ki. Senden başladım unutmaya kendimi. Desem ki ne aşk, ne imkansızlık, ne ayrılık. Olmak istemiş de olamamış bir erik sancısı bizimkisi. Oo. Bakıyorum da öğrencilerimizi artık derse zorla getiriyoruz.
Gece hiç uyumadık da.
Sizi tanımayan da ders çalıştığını zanneder.
E, ders de bir nevi.
Hadi geçin bakalım, hadi, hadi. Evet, derse geçiyoruz. Herkes kitaplarını çıkarsın. Evet. Yoklama yapmama lüzum var mı? Herkes burada mı? Evet. O halde kitaplarınızın altmış ikinci sayfasını açın.
Onun yerine ilk yardımı öğrensek.
E, bilhassa velespit kazalarına karşı.
Velespit mi? O nereden çıktı?
Olur da binip düşersek kırmayalım bir tarafımızı diye.
Böyle güzide bir mektepte okuyan bayanların velespit sürmek gibi bir hataya düşeceğini zannetmiyorum. Sürmeyeceğinize göre düşmeyeceksiniz de.
Velespit sürmenin nesi hata pardon?
Bence bir bayana yakışmayan bir uğraş.
Bence fevkalade yakışan bir uğraş.
Ben yakıştıramıyorum. Ama yine de saygı duyarım.
Saygı önemli tabii.
Fakat Feride de sürüyor.
Evet, herkes kitaplarını açsın. Muzaffer, sen okumaya başla.
Bireyin sosyal durumu, evli veya bekar oluşu, çocukları, arkadaşları ve bunlarla ilişkileri onun ruh sağlığını etkiler. Bireyin işi, hobileri, tutkuları onun kişiliğini yansıtır.
Evet Feride, devam et.
Nerede kaldın?
Ders takip etmiyor musun?
Ediyorum da kişiliğin de sağlıkla bağlantısı vardır. Ruhsal çalkantılar ve stres sağlığı bozar.
Bir dahaki derste dersin asistanı altıncı ünite için laboratuvar hazırlayacak.
Ne için hazırlayacağım?
Kitapta yazıyor. Anlamadığın yerleri sorarsın. Çıkabilirsiniz.
Kamran Bey. Krem ve yastık için teşekkür ederim. Yatağımı da tamir etmişsin.
Ben bir şey yapmadım.
Yaptın. Yastık sen kokuyordu. Evden yastık getirmişsin hatta.
İşe yaramasına sevindim.
Yaradı. Kendi yastığımdan anne bebeği yapmıştım çünkü. Tıpkı senin eskiden uykusundan ağlayarak uyanan küçük Feride'ye yaptığın gibi. Oldu o zaman. Ben teşekkür etmek istemiştim sadece.